Merhaba sevgili öğrenciler. Dördüncü sınıf yine bir sınavla karşınızdayım. İnsan hakları sınavını hazırlamaya karar verdim. Çocuklarımızın eksikleri var dedim. Hani bir nebze de olsa yardımım dokunursa ne mutlu bana. Şimdi arkadaşlar doğru yanlış, boşluk doldurma ve testten oluşan on beş soruluk kısa bir e, sınav hazırladım. Zaten çok fazla hani sorulabilecek bir şeyler yok. Hep aynı şeyler. Günlük hayatımın, hayatımızdaki şeylerden bahsediyoruz. Vatandaşlıklarda haklarımızdan bahsediyoruz. İnsanların haklarından. Vatandaşlık ve insan hakları diye geçiyor. Demokrasi de var içinde. Şimdi aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Ne diyor ilk sorumuzda? İnsanların on sekiz yaşına kadar herhangi bir hakları yoktur. Bu doğru mu sizce? Hayır. O zaman hiçbir çocuk ne yapacak? Yaşama hakkı olmaz, okula gitme hakkı olmaz, sağlık hakkı olmaz. Bir sürü haklarımız var değil mi? Dokunulmazlık hakkımız, eğitim hakkımız. O zaman hiçbir şey olmazdı. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. Fakir insanların hakları daha azdır. Nasıl yani? Fakirler daha az hakka, zenginler daha çok hakka mı sahiptir? Kesinlikle yanlış. İnsanlar eşit haklara sahiptir. Sen neysen ben de oyum. Zengin fakir fark etmiyor. Yanlış. Katılmadığımız öneriye hayır deme hakkımız vardır. Doğru değil mi? Her şeye katılıyor muyuz? Her şey bizim için aynı mı? Ben başka takımı seviyorum, sen başka takımı seviyorsun. Ben başka partiye oy veriyorum, sen başka partiye oy veriyorsun. Yani arkadaşımıza da hayır deme hakkımız vardır. Doğru. Çocukların ücretsiz oyun oynama hakları vardır. Zaten çocukların oyun oynama hakkı vardır. Ücretli, ücretsiz derken tabii ki ücretli oyun alanları var ama bunlar özele giriyor. Normal, doğru bu da. Çocukların eğitim hakları babası tarafından engellenebilir. Hayır. Çocukların eğitim hakları vardır. Bu engellenmemesi gerekir. Hadi bazı bölgelerimizde, bazı yörelerimizde çocuklarımızı okutmuyorlar ama şu anda daha fazla hani okumaya, eğitime insanlar saygı duyuyor. O yüzden tüm çocukların bence eğitim hakları olması lazım. Ellerinden alınmaması lazım. Yanlış diyeceğiz. Geçelim altıncıya. Hak ve özgürlüklerimiz sınırsızdır. Yanlış değil mi? Her yerde. Bir mesela e, çok duyuyoruz haberlerde değil mi? Böyle rastgele ateş ediyorlar. Bu bir hak mıdır? Asla. Başkasının hakkına girmektir. Yanlış. Günlüğümüzü izinsiz okunması özel yaşama saygı hakkımın ihlal edilmesi. Doğru değil mi? Hepimiz çocukken günlük tutarız. Siz de tutuyor olabilirsiniz. Bunun özel, yani izinsiz okumaması gerekiyor. O benim özel hakkım. Yani özel şeylerimi yazmak istiyorum. İhlal edilmesidir. Bu da doğru. İnsanın çevreye karşı sorumluluğu yoktur. Yanlış. Demin dediğim gibi çevreye karşı sorumluluğu vardır. Parklarımız Güzelce çiçekler yapılıyor, dikiliyor. Onları koparmak çevreye karşı sorumluluk değil midir? O yüzden vardır olacak, yanlış. Geçelim doğru yanlışa. Burada kelimelerimiz var beş tane. Bu boşluklara dolduralım. İnsanların ailesine, kendine ve arkadaşlarına karşı neyi vardır arkadaşlar? Sorumlulukları. Bunu yaptık. Kendi yaşamı hakkında kararlar alınırken her çocuğun ne hakkı vardır? Mesela evde karar alıyoruz senin hakkında. O zaman çocuğun da fikrini söyleme hakkı yok mudur? Evet. Fikrini söyleme hakkı vardır. üç. Temel haklarımız nokta nokta ile güvenceye alınmıştır. Ne ile güvenceye alınır temel haklarımız? Anayasa ile. Benim temel hakkım var. Anayasada şu şu maddelerden dolayı bunları uyguluyorum. Bunu tabii büyüdüğümüzde daha iyi anlayacağız. Burası anayasa olacak. Geçelim dördüncü sorumuza. Sorunların uzlaşma yoluyla çözümlenmediği durumlarda neye başvuru yapacağız? Bunu geçtik. Nelere? Yasal yollara, değil mi? Yani biz bunu kavgayla gürültüyle değil de yasal yollarla halledeceğiz. O yüzden burası da yasal olacak. Son olarak arkadaşlar bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğar, değil mi? Az önce dedik fakir ya da zengin fark etmez, eşitlik var. Evet, son olarak beş tane dediğim gibi e, test sorumuz var. Bunları da yapalım. bir. Aş, e, haklarımız ihlal edildiği durumlarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır demiş. Şimdi hakkım benim ihlal edildi. Yani karşı taraf ne yaptı? Saygı duymadı. Ben ne yapacağım? Kavga mı edeceğim? Hangisi yapılması yanlıştır dedi. Kavga etmek yanlış mı? Doğru mu? Yanlış bir davranış. Ama ben ne yapacağım? Anlaşma sağlayacağım. Ya da şöyle düşünün. E, trafikte ne yaptınız? Kaza yaptınız ama siz haklısınız. Karşı taraf bunu e, itiraz ediyor. Kavga etmeyeceğim onunla. Ne yapacağım? Anlaşma sağlamaya çalışacağım. Ya da yasal yollara başvuracağım. Hani polis çağırıyoruz, ediyoruz, bakıyoruz. Yasal yollar bunlar. İnsan Hakları Kurulu'na başvurmak. Yine aynı şekilde bu da yasal yollarla alakalı. Yani yasal haklarımızdan birisi. Bunu da yapacağız ama kesinlikle ne yapacağız? Kavga etmek tamamen bizi tam tersi duruma düşürebilir.
Evet, ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir? Vazgeçilmez olması. Temel hakkımız mı? Evet, vazgeçebilirim. Bu hakkım var benim. Vazgeçtim. Devredilmez olması. Devretmiyorum. Dokunulmazım. Sınırlı olması değil mi? Sınırlı olması değildir. Temel haklarımız. O yüzden cevabım D seçeneği. Peki hangi hangisi arkadaşımıza karşı sorumluluklarımızdan değildir? Şimdi arkadaşımız var, ne yapıyoruz? Bir şeyler paylaşıyoruz, ediyoruz. Gün içinde ailemizden daha çok arkadaşlarımızı görüyoruz. Peki ne yapacağız? Takdir ediyorum başarısını. Doğru mu? Kesinlikle. Ben onun başarısını takdir ederim. O da benimkini. Karşı tarafa, arkadaşıma saygı duyarım. Kesinlikle saygı duymazsam arkadaşlık olmaz. Üzüntülerini paylaşırım. Bir derdi olur, gelir anlatır. Ne yaparım? Destek olmaya çalışırım. Sırlarını başkasıyla paylaşmak. Eğer paylaşırsam bir daha benimle arkadaşlık yapar mı? Yapmaz. O yüzden sırlarını paylaşmıyoruz. Evet, dördüncü sorumuzda da ise bir çocuğun odasını toplaması hangisiyle ilgilidir arkadaşlar? Çocuk odasını topluyor. Özgürlük mü? Hayır, <laughs> özgürlük olsaydı burada toplamaya da bilirdi. Sorumluluk mu? Evet. Hak mı? Hayır, yani hakka girmiyor bu. Dayanışma ya da girmiyor. Hani dayanışma daha farklı bir şey. İkimiz beraber yaptığımızda olur. Ama odası toplamak herkesin kendi sorumluluğuyla alakalı değil mi? Son sorumuzda aşağıdakilerden hangisi çocuk hakkı değildir? Bu soruyu ben kendim hazırladım arkadaşlar. Hani spontane gelişti. Çocuk haklarımız nelerdir? Dokunulmaz hakkı kesinlikle bu zamanda arkadaşlar. Yani dokunulmazlık hakkınızı sonuna kadar savunun. Kimseye, yabancı gördüğünüze, yani artık akraba da olsa kesinlikle dokunulmazlık hakkınızı savunun. Çünkü çok kötü şeyler oluyor. Çok kötü şeyler duyuyoruz. Bu en önemli hakkımız. Bana dokunma diyeceksin. Eğitim hakkı. Herkesin eğitim hakkı var. Deminki soruda dedik ya, babası buna engel olmamalı. Çocuk eğitimini almalı. Kesinlikle çocuklarımızın eğitim hakkı var. Çalışma hakkı. Çalışabilir mi arkadaşlar çocuk? Ekmek kazana, ekmek parası kazanabilir mi? Hayır, tabii ki de. Onun okuması, oyun oynaması, eğitim alması gibi hakları vardır, değil mi? Daha küçük, daha sonra on sekiz yaşından sonra okulu bitirir, üniversiteyi bitirir, sonra çalışma hakkını alabilir. Oyun hakkı da yine dediğim gibi çocuklara has bir özellik. O yüzden çalışma hakkı kesinlikle çocuklarımızı, dilendirilen çocuklarımız var. Onun gibi düşünün.
O yanlış bir davranış. O yüzden çalışma hakkı olmayacak. Sınavımız da burada sona erdi. Umarım sınavımı beğenirsiniz. Yorumlar kısmından yorum yapmayı unutmayınız.